Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War ve yeni bir kötü hesapla karşınızdayım. Şu anda savaş buff'u olmadan karası alacağız. Şu şekilde bir haritada üstünlük var. Nasıl da kardeşliğe katıldım belli oluyor. Bak bir geldim Allah'ın meselesini. 2 sezondur bunlar burada çırpınıyordu. Ben geldim buraya. Canavar gibiler maşallah. Ruh önemli, ruh. Ruh her zaman önemli. Evet. Bakalım. Abi herkes sayacını ayarlasın işte. Evet. Şu anda önden orduları kıracağız. <laughs> Baba nasıl da çıldırmışlar. Bu videonun başında aslında şöyle yapacağız. Türkler çıldırmış olmalı. <laughs> Olur olurdur öyle yapalım. Benim kaç dakika sürecek yani bizim bu 50 milyon CG şeysiz atmamız. Savaş buff'u olmadan atmamız. Kaç dakika sürecek çok merak ediyorum. Ama güzel ya, en azından kardeşliğin bu şekilde aktif olması. Belli bir süredir yaşadıkları sorunlardan sonra güzel, keyifli bir sezon geçirmek. Tabii iyi. Şimdi vuruşumuzu yapalım. Burada ne durumdayız? 50-100. Savaş yok ki. Prestij kasamıyoruz. Bunlar aşağıda kasıyorlar. 1.7 burası, 1.2 burası. Onlar canavar gibi oynuyor. Yapacak bir şey yok. Kaç ordu kaldı? 49. 47. 37. Bize de kalır inşallah. 36. Kalır kalır. 34. 29. Evet. Dönelim şimdilik. İkinciye acaba gerek kalacak mı? Gene de bir takviye alayım ya. Yani gerek kalsa da kalmasa da.
Hı. 2 dakika diyor gerçi de. 5 ordu var. Ama GG galiba. Son 4. Sonra Allah ne verdiyse vuracağız işte sırasıyla. Son 3. İyi. O da basmış. Kaç enerjisi var Azog'un? 1. Son 2. Son 0. Yani siege zamanı. Gönder babam gönder. Evet, şimdilik siege'imiz başladı. Bakayım kaç dakika sürecek. Bu arada elmas sıfırda. Hep görevlerden kastı. Kaç oldu bunun leveli? 41. Şuradan takip edebiliriz. Allah'ım esirgesin. Çok zor olmasa gerek. 45 milyon kaldı. Vallahi çabuk biter bu ya. Ulan daha benim ordular içeriye girmedi. 8 milyon siege aldılar lan. Aha, Horondor düştü. Evet, ilk tur benim komutanlar gidene kadar 13 milyon siege gitti.
Bir dakika sonra ikinci partiyi vuracağız. O değil, bunu aldıktan sonra ne yapacağız? Onu çok merak ediyorum yani. Şu an yani haritanın... Oo, Horondor gitmiş. Oo, var ya Horondor almış. Nasıl alıyor lan bunları Horondor'u bunların elinden? Nereden aldı bunlar? Nerede bu var yakın şeyleri? Allah Allah. Nasıl bir savaş dönüyor arkadaş aşağıda? Oğlum her yerde kendi fortunuz var. Nasıl verdirdiniz lan orayı? İkinciye vurmaya gideceğim. Bak şu an ben ikinciye gideceğim. İkinciye gidene kadar 30 milyon kaldı. Bir de savaş yok ha. Savaş olsa da bir kere vuracağız. Evet, şu an ikinciye gönderdim. 27 milyon kaldı. Vurmayanlar da varmış. Bak bekleyenler de varmış. Neyse. <laughs> Lan Samet. Kim nereden geliyor oğlum? Öyle bir şey yok gelen belen ya. Biri transit geçiyor herhalde üstünden. 22 milyon kalmış bu arada. Da gelene kadar bitecek herhalde.
O geleni karşılayana kadar bu kale gider arkadaş. Gene dur bekleteceğim. 13 milyon 4 dakikası var. Bizimkisi kaç dakikadan vuruyor? 1.40. Bak ne oluyor lan gene ona? Na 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 na. 2.40. 2.23. Vallahi canım sen bu kaleye yetişemezsin. Evet vallahi savaş buffsuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an videonun kaç dakika olduğunu bilmiyorum ama ortalama 9 ila 10 dakika anca falandır yani. Dün savaş buff'u vardı, Gondor'u aldık bu şekilde. Bugün de savaş buffsuz girdik. 2.30 GG. Bakalım kimin ismi yazıyor. Evet. Güzel vurmuşuz. Siege olarak listede miyiz? Tabii de değiliz. Herkesin eline koluna sağlık. Görüşmek üzere.